Bilirsin ama sürekli ona iman etmişindir. İman ettiğin için ona inanırsın. Ha, imanlı olmayan bir insan alır bu kitabı karıştırır, okur, eder, bilmem ne yapar. Bilir, o da bilir falan dersin. Hayır efendim, bilmek, inanmak aynı şey değil. İnsanlar çok şey biliyorlar ama o bildikleri şeylerden emin değiller. Yani inanmıyorlar. O yüzden de eğer bir şey biliyorsan, ben iman ediyorsam bu kitabı yani bana aittir. Ben iman etmiyorsam, bu kitabı merak için okuduysam bu kitap bana ait değil ki. Burada da bu ezgiyi diyor. Bu ezgiyi başka kimse bilmez. O satın alınmışlar olanlardan başka kimse bilmez. Biz ne diyor İsa 1. Korintililerde? Diyor ki siz bir bedel karşılığı satın alındınız. Azerbaycanlarda çok paha kıymete satın alındınız. O yüzden de biz bir can karşılığında satın alındık. O sebepten dolayı onun da ödemesi yok. Bu sebepten dolayı da biz bu kitaba iman ediyorsak imanlıyız. Eğer bu kitaba iman etmediysek, bu kitabın içindeki sözlerden şüphe duyuyorsak biz imanlı olamayız. Çünkü bizim Tanrı diye adlandırdığımız ve Tanrı diye bildiğimiz İsa bu kitapla öğretiyor bize. İsa gelip karşına oturup senin karşılıklı seninle oturup anlatmayacak. Bu kitapla sana bütün sözlerini anlatıyor ve belirtiyor. Sen inanırsın, kabul edersen o zaman bu ezgiyi, bu kitapta olan bu ezgiyi okursun ve okuduğunda ezberlememiş olsam bile o senin ne biliyor musun? Tanrı'yla aranda bir antlaşma. O ezgi Tanrı'yla senin aranda bir antlaşma. Eğer tabii iman etmişsen. Bakın ezbere bilmek zorunda değilsiniz ha. Özellikle bunu söylüyorum. Orada zaten öyle yazıyor. Ben dedim ya en sonunu okuyacağız. O yüzden Tanrı diyor ki bu ezgi, yani ilahi diyebiliriz. Bu ezgi ya da bu ilahi benim o imanlarla olan aramda bir şey olacak diyor. Antlaşma olacak artık yani. Eğer buna iman ediyorsa adam buradaki benim sözlerime, bu ilahideki sözlere, ben bileceğim ki o zaman bu bana ait. Bu benim. Evet. O yüzden de yani belki merak ediyorsunuzdur. İşte bu ezgi nedir, nerededir, neresindedir kitabın diye. Hiç tahmin edemeyeceğiniz bir yerde. <laughs> Onu da söyleyeyim yani. O yüzden genelde insanlar bunu dedim ya.
Mezmurlarda değil, Zebur kitabı.
Evet, mezmurlarda değil işte bak. <laughs> İşte ben dedim ya hiç tahmin edemeyeceğiniz bir yerde. Evet. O yüzden de bunu en son okuyacağız. Ve sonra en çok insanların dikkatini çeken başka bir şey daha söyleyeceğim. Diyor ki kendilerini kadınlarla lekelememiş olanlar bunlardır. Bakın Burası çok enteresan bu bilgi. Ben öncelikle bunun ne olduğunu söyleyeceğim, tamam mı? Şimdi bazen bunu o kadar yanlış anlamışlar ki adam diyor ki ben evlenmeyeyim, evlenirsem kendimi lekelemiş oluyorum. Ya arkadaşım, senin lekeleneceğin bir şeyi Tanrı sana niye yaratsın? Tanrı sana diyor ki evlenin, üreyin, çoğalın diyor. Ve evliliği kutsuyor Tanrı. Tanrı evliliği kutsar mıydı o senin lekeleyecek bir şey olsaydı? Hayır. Burada seni lekeleyen başka bir şey. Onu söyleyeceğim. Ayetleri zaten hepsini yazdırmıştım. Eğer o ayetleri okursanız göreceksiniz hepsini ama ben yine de buradan size kendim de okuyacağım. Şimdi biliyor musunuz şöyle bir ayet var. Diyor ki kutsal ruhla, yani mukaddes ruhla, tamam mı? Yani kötü ruhun, pis ruhun nasıl bir ortaklığı olabilir? Yani ışıkla karanlığın ne paydaşlığı olabilir? Şimdi burada Tanrı bu kadınlarla lekelemeyi bize nerede göstermiş? Aslında bunu ilk Esav'da gösteriyor. Esav'da. Çünkü Esav evet kadınlarla kendisini lekeledi. Yani Yakup'un kardeşi. İkizi. Ve ondan sonraki bazı insanlar. Az önce bahsettim ya, yani yaptığınızda göreceksiniz. Evet. Bu 1. Krallar 11. bölüm 1. ayet şöyle söylüyor. Süleyman birçok yabancı kadınla evlendi ve onları sevdi. Kendini lekeledi. Çünkü neden? İmanlı olmayan kadın. İmanlı olmayan kadın ne yapar seni? Sen kendini onunla kirletmiş olursun. Çünkü o ışık değil karanlık. Sen ışıksın. İşte bu yüzden siz de kiliselerde diyorlar ya da diğer pastörler haklı olarak imanlı olmayanla evlenmeyin diye. İster kadın olsun ister erkek olsun. Ya imanlı olmayanla